Selamünaleyküm. Allah'ın izniyle nefes alırken Enbiya 46. ayetini okuyorum. Ve lein messethum nefhatun diyor. Bir esinti, bir esinti dokunsa diyor. Rabbin azabından bir esinti dokunsa derler ki, kesinlikle derler ki biz zalimlerdeniz. Zalim olduk derler. Bu ayeti Allah'ın izniyle okuyorum. Allah'ın izniyle her nefes aldığında bu ayeti okuduğunda, yani nefes alırken oksijen vücudumuza değiyor, dokunuyor, bir dokunuş oluyor. Bir de nefha, nefha kelimesi nefha ile birbirine benzer, biri ha ile biri h ile yazılmış. Nefha üflemek demek, ruhundan üflemek. Nefha da esinti, yani birbirine yakın, sadece noktası eksik. Nefes gibi, yani ruh gibi nefes alırken o ayeti okuyorum, yani birbirine yakın bir kelime nefha kelimesi, nefhayla. Aldığımız nefes bize dokunuyor. Allah'ın izniyle bayağı etkileniyorum, yani zihnim daha etkili oluyor nefes alırken bu ayeti okuduğumda. Böyle başımı hareket etme egzersizi uyguladım, yani radyasyona uğramıştım, gözüme radyasyon gelmişti. Her nefes aldığımda bu ayeti okuduğumda bir hareket yapma gereksinimi hissettim, işte başımı böyle hareket ettirdim. Allah'ın izniyle nefes alırken daha konsantre aldığımı hissettim. Mesela iki dikkatle nefes alırken dört dikkate çıkıyor. Sanki zihnime bir masaj yapıyor gibi bir etkisi oluyor. Yani her nefes aldığımda ve lein messethum ve lein messethum dokunuyor, yani aldığımız nefes bize dokunuyor. Biz de bir şey diyoruz. Bize dokunursa diyoruz. Nefha dokunursa. Allah'ın izniyle nefesimi daha canlı hissediyorum. Radyasyondan dolayı biraz nefesim zarar görmüştü. Allah'ın izniyle bu ayeti okuduktan sonra sanki o zarar biraz izole edildi, yani azaldı gitti gibi, yani üzerimden gidip yani bir rahatlama hissettim, sanki daha faydasını hissettim yani Allah'ın izniyle. Bu ayeti her zaman okuyorum, sadakaları öyle ama bu ayeti işte Yecüc Mecüc ayetini okuduğum için okudum. Yecüc Mecüc ayeti geçiyor 96'da. Enbiya 96'da, 97'de diyor Yecüc Mecüc'ü görünce kıyametin yaklaşacağını hissedecekler. Biz bundan gafildik, bir zalimlerdik diyecek yani. O anda kendilerinin zalim olduğunu, Allah'ın ayetlerinden gafil olduğunu hatırlayacaklar. İşte bu ayeti okuduğum için Allah'ın izniyle başka bir zalim ayetini dedim okuyayım. İşte Enbiya 46'yı okudum bu sayede Allah'ın izniyle. Yani hep Kur'an ayetleri düşünüyorum Allah'ın izniyle. Bu ayetleri düşündüğüm için elhamdülillah Rabbil Alemin bazı ayetlerin daha etkili olduğunu hissedebildim işte Allah'ın izniyle. Nefes alırken Enbiya 46'yı okuyorum Allah'ın izniyle. Enbiya 96'dan 46'ya geçtim yani Allah'ın izniyle. Bir zalim ayetinden aynı süredeki başka bir zalim ayetine, yani böyle ayetleri hep içimde hissetmeye çalışıyorum Allah'ın izniyle. Şimdi Allah'a çok şükür işte nefes alırken Enbiya 46'yı okuduğum için hareket yapma hevesim oluştu. Yani daha canlı nefes aldığımı hissettim yani böyle dört dikkatle nefes alıyorum yani iki dikkatle alırken sanki zihnime işte bir masaj yapılıyor, böyle özel bir ayet yani böyle daha dikkatli olduğumu hissettim yani konsantrasyonumda inşallah artış olur. Sadakalar yürüyün.